Herkese merhaba, ben Fatih. Haziran ayının sonunun ikinci çekimini yapıyorum. Burada dikkatimi çekti görmüşken. Ee, bir önceki çekimde tarh temizliklerinden bahsetmiştim. Bunlar da alet edevat çantası. Burada bulunduruyorum. Bu arada buralar çok sık kullanıyorum çünkü. Şöyle gösterebilirim. Neler var? Tabii ki el makası var. Ee, el makasının biley eğesi var. El makası ve diğer makasların yine e, yağı var. Bu hareket eden aksamlarını yağlamak için. E, bunlar bu arada bu yıl geldi fidanlığımıza, satışlarına başladığımız ürünlerden. Niwaki'nin çok güzel e, Japon bahçelerinin ürünleri aslında bunlar. Bin yıllık bir geleneğin neticesinde oluşmuş e, çok güzel bahçe aletleri dizaynları bunlar. E, bunların satışlarına başladım. Fidanlığımızda bulabilirsiniz hepsini. Mesela şu çok güzel pratik bir e, çit makası, çit budama makası gibi. Bunların yine el makasları var. E, çeşit çeşit aletleri var. Şu gördüğünüzde onun e, alet çantasıydı. Bunlardan içerideki bölümde e, fidanlığımızın şöyle göstereyim. Bu cam serada bahçe aletleri bölümümüz var. E, bahçe aletlerinde bahçe şapkalarımız, el aletlerimiz, e, kürekler, e, suluklar, sulama ahizeleri, tohum dükkanı. Bunlar Eylül-Ekim sezonunda yenileniyor. Yeni tohumlarımız çıkıyor. Ee, yine dediğim gibi bahçe şapkalarımız var, saksılarımız var. Terakota saksılarımız yeni seri geldi. Şöyle bir içeriye bakalım. Yine cam seramızda çeşitli saksı türlerimiz var. Bunlar terakota, üstü sırlı ama altı delik. Ee, hem bahçe hem iç mekana uygun bir seri. Bu tarafta tropik iç mekan bitkilerimiz var. Bu tarafta altı delik olmayan daha ince seramik iç mekana uygun saksılar var. Bunlar e, saksı altlığı gibi de kullanılabiliyor. Yani tabak gibi de kullanılabiliyor. Pratik oluyor veya dikim de yapılabiliyor. E, çok dekoratif güzel modeller. Bu tarafta bitkilerimiz var. Bu tarafta daha ufak olan boylar. Bunlara şu gördüğünüz gibi aranjmanlar yapabiliyoruz veya siz kendiniz malzemenizi seçip yapabiliyorsunuz.
Şurada gördüğünüz hazır aranjmanlardan da alabilirsiniz rahatlıkla. Kaktüslerin, sukulentlerin olduğu bölümler. Bunlar hava bitkileri. Çok dekoratiftir bu da. Böyle asabiliyorsunuz istediğiniz yere. Bu tarafta yine saksılarımız, ahşap saksılarımız var. Karşı tarafta daha büyük boy olan saksılarımız. Yine sırlılar. Aynı zamanda eğer hafta sonları özellikle arka bölümde kafe bölümümüz var. Ee, bitkilerle ilgilenen kişiler için kitaplığımızdan da istediğiniz kitapları inceleme imkanı olabilir. Çayınızı, kahvenizi, poğaça, börek, tatlılarınızı tadarken, yerken bahçeyle ilgili, bitkilerle ilgili dergilerimizi, kitaplarımızı karıştırabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bu tarafta da gördüğünüz gibi oturma dinlenme köşemiz var. Hafta arası çay, kahve, soğuk meşrubat çeşitlerimiz var. Hafta sonu da dediğim gibi fırın mamullerimizi tatlı ve tuzlu börekler, poğaçalar gibi taze malzemelerimizi e, servise ilave ediyoruz. Şurada gördüğünüz self servis bölümden hem içeceğinizi hem de yiyeceğinizi alıp rahatlıkla burada güzel bir gün geçirebiliyorsunuz. Hem dışarıda oturma yerlerimiz var, hem de iç bölümde var. Evet, burası da seramızın içi. Şimdi şöyle geçelim isterseniz. Yan tarafta da satış bölümümüz bulunuyor. Burada gölge bitkileri, bir yanında yarı gölge bitkilerinde olduğu bölüm. Ön tarafta güneş bitkileri, arka tarafta başaklı bitkiler, herdem yeşiller. Onun bir arkasında su bitkileri, iğne ve ibre yapraklı ağaçlar, sonra yaprak döken ağaçlar ve çalılar, Akdeniz çalıları ve Akdeniz kurakçıl bitkiler bölümü gibi çeşit çeşit bölüm bölüm ayırdığım satış alanından istediğiniz bitkileri de seçip alabiliyorsunuz. Fidanlığımızda üç bin beş yüz tür bitki bulunuyor. Ee, özellikle de otsu çok yıllık bitkilerimiz ağırlıkta. Ee, fakat tabii hepsi aynı anda satışta olmuyor. Bir önceki çekimde göstermiştim mesela. Ee, bu alyumlar, Summer Dreamer.
Tarhlarda dikili halini görüyorsunuz. Dilerseniz buradan da saksılı hallerini alıp bahçenize güzelce dikebiliyorsunuz. Bu tarafta biraz daha dış mekana uygun hem aromatik bitkiler hem kaktüs sukulentler bulunuyor. Bu tarafta da hmm, mesela ayçiçeklerimiz çıkmış, bodur ayçiçekler. Bu tarafta faal olan, çiçeklenmiş ve çiçeğe gelmek üzere olan veya çiçeği henüz bitmiş olan e, bitkileri, satıştaki bitkileri bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. E, şu çok güzelmiş. Burada hepsinin tek tek hem böyle Latince isimleri var. Buradan rahatlıkla bakabiliyorsunuz bitkinin e, yetiştirme koşullarına, dikim koşullarına. E, hem de fiyatları bulunuyor, hem de özellikleri kısaca bulunuyor. İşte boyu, rengi vesairesi. Ama daha detaylı olarak da Latincesinden kendiniz de internetten rahatlıkla bakıp seçip alabiliyorsunuz bitkileri. Zinyalar yine çok güzel çıktılar yeni. Ee, bir önceki çekimde bahsetmiştim dalyalar. Bunlar da satıştaki dalyalarımız. Vapur dumanları. Radbekyalar çıktı çok güzel. Bunlar hmm, ismini hatırlayayım. Ha, Autumn Colors diye geçiyor. Böyle hareli, kızıldan sarıya giden renkleri var gibi. Bir de kısaca öndeki tarhlara bakalım. Ön tarhlarda kış tarhı ve yaz tarhı dediğimiz iki bölüm var. Bu bölümlerde de bir miktar temizlik yaptım ama burada burası da göletin çevresindeki ıslak ve su tarhları. Bu bölümde evet, agapantuslar bu sene çok güzel oldu yine. Ee, daha önceki yıllarda biraz böyle belki buranın gece soğuklarından etkileniyorlardı. Çok çiçeğe geçemiyorlardı ama bu sene çok güzel oldular. Şu geçen yıldan beri fidanlığımızda var, koleksiyona girdi. E, bitki yetiştirmemizde de var e, ve çıkmaya başladı fakat henüz satışa çıkmadı. Biraz daha büyümesini bekliyoruz. Bu sene, e, geçen sene çok soran, rağbet eden olmuştu. E, bu sene satışa çıkıyor. E, onun müjdesini verebilirim.
Yine bakın dalyalar böyle benim şu anda favorilerim arasında. Bu tarz böyle biten çiçeklerin, dalyalarını hemen koparabilirsiniz. Boşuna enerji vermesin. Arkadan zaten hep yeni çiçek geliyor. Ee, tomur tomur üstü. Bu böyle kışa kadar sürekli çiçek verecek. Arada da ölü baş temizliği yaparsınız çok daha verimli olur. Çiçeklerini çok daha hızlı yapar. Yine hemerocallislerden bu sene, daha doğrusu geçen sene tarhlara girdi. Denemelerini yaptık. Renklerini görmek üzere hem de işte boyunu bosunu görelim diye. Bu da çok güzellerinden birisi bence. Ee, yaz tarhı da burası. Yaz tarhında da çok güzel bir gelişmeler oldu. Ee, çok daha güzel oturdu. Birkaç gün önce de buranın temizliğini yaptım. Şu arka planda çok fazla e, yine tarla sarmaşığı vardı. Buralar zaten eskiden de tarlaymış. <laughs> Dolayısıyla e, hiç de yabancı değil buraya. E, toprakta gübreyi, suyu gördüğü anda her yerden çıkabiliyor. Ama dediğim gibi böyle ara ara temizlik yapıldığı zaman e, detaylı temizlik, hem yabani otlar zayıflıyor, e, hem de bazıları bitebiliyor bile. E, tamamen de bitebilir. Burada neler var? Şu Lychnis chalcedonica çok güzel oldu. Bayağı bir çoğaldı, arttı burada. E, bu da yine benim en sevdiğim bitkilerden birisi haline geldi. iki üç yıldır e, elimizde var e, ve satışta da bulunuyor. Yine bir Agapanthus türü. Bu Ever Sapphire diye geçiyor. Erken başladı çiçeklerine. Tahmin ediyorum bu da sürekli çiçek verecek. Hani Ever olduğuna göre arkadan da tomurcuklar geliyor zaten. Ee, Akdeniz Tepesi. Akdeniz Tepesi'nde de güzel bir temizlik yaptım. Ee, burayı ara ara suluyorum. Sulamıyorum diyemem. Ee, çünkü biraz kıymetli de bitkiler var tek tük. Mesela şurada Berkeya var arada, çok gözükmüyor ama onun güzel bir şekilde yerleşmesini istiyorum. Pallidalar gayet güzel oldu ve devam da ediyorlar. Ee, bir sene sonra çok daha güzel, sağlam devam edeceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Çünkü e, bu sene kökünü yerleştirdi. Daha da güzel köklenir e, önümüzdeki yıla kadar. Hem de tohum dökebilme kapasitesine ulaşacaktır. E, eminim etrafta da güzel bir yayılım ve doğallaşma yapacak bu bitkide. Ee, yine ekinezyalardan yeni türlerimizden birisi Tiki Torch. Bu da turuncu açıyor. Bu da çok güzel. Hem kompakt, kısa, e, hem de renk olarak da turuncular biraz bitki aleminde azdır. E, morlar ve maviler de öyle. E, mor mavi demişken bu tarafta da mor mavi köşesi oluştu. Şu yine güzel bitkilerimizden birisi.
Böyle kocaman kocaman çiçek açıyor. Bundan da yetiştirmemizi aldık, üretiyoruz. Çin asteri diye de geçiyor ama Latincesi şu anda aklımda değil. Bunlar Knautia macedonicalar. Bu da güzel doğallaşmaya başladı. Aralarda çıkıyor. E, penstemonlarımız çok güzel oldu. Yeni seri. Biraz bazıları hızlı geçti bu sene. Daha uzun gidiyordu halbuki. Ama her an değişebilir bu durum. E, çünkü mesela şu anda sıcak bir dalganın içindeyiz ama belki önümüzdeki aylarda e, serin bir dalgaya girersek eğer tekrardan çiçek vereceklerdir. Dolayısıyla sene içerisinde neler yapacağını önümüzdeki aylarda daha iyi göreceğiz. E, Platikodonlar muazzam güzel oldu bu sene. Yani neredeyse benim boyuma yaklaştılar. Şuralarda ise bu bir elli olmuş demektir. Ee, daha önce hep böyle kısacıktılar. Bunlar kırk elli santimden başladılar. Soğanlı bir bitki aslında. Ee, ya da korm da olabilir bu. Hem soğan hem köklü de olabilir. Muhtemelen öyle. Ee, dolayısıyla soğanını büyüttükçe ya da kormunu diyelim, e, kendisi de daha kuvvetli, daha irileşiyor tahmin ediyorum. Öyle gözüküyor. Buna balon çiçeği de <laughs> diyorlar. Çok güzel başlıyor çünkü. Bakar mısınız şuna? Böyle balon şeklinde başlıyor. Sonra bu patlıyor. Campanula'ya çok benziyor. Niye Campanula değilmiş onu anlamadım ama. E, ben olsam Campanula <laughs> derdim buna. Sonra da böyle şey şapkasını bırakıyor. Ee, çok güzel bir bitki dediğim gibi. Bunun beyazı ve pembesi de var. E, fakat mor köşesi olarak mor, beyaz, pembeleri buraya koymuştum. E, şu da cornflower denilen bitki. Bunun da bir e, Centaura türü tabii ki, Centaura, Centaura cyanus diye. Bu Kapadokya taraflarından birisi geldi geçen gün bir müşteri. E, oralarda doğal olarak varmış zaten, bütün kırlarda filan oranın bitkisiymiş. Ben bunu biraz daha Avrupalı bir bitki zannediyordum. Oranın kırlarından geldi zannediyordum ama değilmiş. Bu da Türkiye'den çıktı. E, pembesi var. Bir de bu sene çok güzel bir bordosunu ürettik, yetiştirdik daha doğrusu. Ee, o bu tarhta değil ama diğer tarhlarda var. Şu yine çok güzel bir Agapanthus türümüz, yeni türlerden Tornado diye bir tür. Ee, bildiğimiz klasik Agapanthuslardan çok daha koyu bir mor. Ee, yine sevdiğim bir bitki oldu. Bundan da üretime aldık. Ee, aralarda kozmoslarımız var. Bunlar bodur kozmoslar. Ekinezya'nın beyazları şu arkada. Bunlar White Swan, yani beyaz kuğu diye geçiyor. Delphinium Çiçeğini biraz bitirdi. Şurada vardı. Güzel. Bunlar Pasifik serisi. Biraz daha kısa boylu fakat bu iklime çok daha uygun. Sıcağa daha dayanıklı bir delfinium türü. Ee, çeşitli tonları var. Böyle morlu, mavili, pembeli bir ton serisi var onda da. Ee, ondan da yetiştirmeye aldık. Bu tarlaların durumu da bu şekilde Haziran ayı içerisinde. Şurada bir bitki var. Bu kendisi buralara yerleşti. Ne olduğunu muhtemelen aster ama e, henüz göremedim. Yani yüzde doksan aster çıkacak. Nedir acaba diyerek bıraktım. Normalde bu kadar böyle köşede iri bitkiler bırakmıyorum aslında. Şurada hatta bir tane dikenli vardı. Onu çıkardım. E, fakat ne olduğunu merak ettiğim için bıraktım. Bakalım ne çıkacak. Bir de litriumlar bu sene muazzam güzel oldu. Litrium şu. Bu buranın doğal bitkisi. Yani ilk yıllarda bu kadar çok değildi. Fakat bu köşe var, şurada var, burada var, şurada var. Bu aylarda erken de başladı. Muhtemelen yine sıcaklarla alakalı. Aslında böyle Ağustos, Temmuz, Ağustos'ta anca başlardı bu litriumlar. Hem e, çok irileşti, çok güzelleşti. Hem çiçeklerini erken başladı, çok güzel yaptı. E, nefis oldu. Tabii aralarda yine eliyorum ben. Ama yayılışı çok güzel oturdu. Şimdi bunun keyfini sürüyorum. Ee, şuralarda, bu köşede, işte yaz tarhında da vardı, şu ileride. Böyle ara ara benzer aynı tür bitkinin yayılışları böyle bir derinlik katıyor bahçeyi, çok güzel çünkü. Hani bir burada, bir orada, bir şurada derken e, göz bayağı böyle bir e, ilerilere doğru akıyor görüş itibariyle. E, hoşuma gidiyor. Şurada Allium sefele sefele onlarımız var. Bunlar da çok güzel yayıldı. Süs sarımsakları. Bakın mesela sabah saatlerinde bu mavi hindibalar çok güzel. Bahsettiğim. Burada bir öbek bıraktım. Biraz ileride şurada yine kurak tarhın köşesinde var bir öbek. Aslında çok daha fazla vardı ama dediğim gibi eliyorum. Şu köşede de bir tane bırakmışım mesela. Bir arkada bir daha var. Şu karşıda biraz var gibi. Bir de Ayşe teyzenin sütleğenleri diyoruz buna. Ee, birkaç yıl önce Toros Dağları'nda bir bahçe yapmıştık. Orada çok yetiştiriliyor köylerde. Ee, bir sütleğen çeşidi bu. Euphorbia marginata diye hatırlıyorum. Ee, daha da beyazlaşıyor. Kenarlar kalınlaşıyor ve çiçekleri beyaz açıyor ve e, böyle kar beyazı. Hatta oralarda kar yağdı diyorlar bu çiçeğin ismine. Ee, bayağı böyle diş macunu gibi pırıl pırıl parlıyor. Ee, çok güzel bir tür. O da güzel yayıldı, oturdu.
Bir önceki yıllarda mesela hiç tohum bırakamıyordu. Bu sene bütün bıraktığı tohumlar tuttu. Bu şundan kaynaklanıyor. Bazen mevsimle ve iklimle ve hava sıcaklığıyla ilgili olabiliyor. Çünkü dona dayanıklı bir tür değil. E, muhakkak zaten tek yıllık bir tür bildiğim kadarıyla. Muhakkak tohum bırakması gerekiyor. Oralarda mesela tohumla yayıldığı çok belliydi. Her yerde vardı çünkü böyle asfaltın içinden bile çıkıyordu. Fakat burada bir iki yıl üst üste denedik. Hiç o kuvvete varamadı. Fakat sonra tahmin ediyorum tohumları da kuvvetlendi. Bulunduğu yere uyum sağlıyor bitki çünkü. Ve kuvvetlenen tohumlarıyla beraber aslında tohumlar da tutabilmeye de başladı. Bu da Asıf'ımız. Asıf sabah yürüyüşüne çıkmış. Biraz da gösteriş yapası tuttu herhalde. O da böyle bahçelerde dolaşıyor. Evet, bu çekimi de dilerseniz bu şekilde noktalayalım. Şöyle tekrar bir bakış yapalım. Ve herkese bol çiçekli günler dilerim. Görüşmek üzere.